Güneşli günlere hoş geldiniz arkadaşlar. Güneş Mila bugün at çiftliğine geldi. Güneş Mila.
Yavru var burada.
Efendim anneciğim?
Yavru.
Bakalım. Evet, burada yavrular var Güneş Mila. Ata binmek ister misin anneciğim?
Evet.
Hangisine?
Yavruya.
Yavruya mı binelim? Bak burada da var. Çok şirin, baksana Güneş Mila, gel bak yemek yiyor. Buna da binebilirsin istersen.
Yok, ben bunu bilmeyeceğim. Babam bilecek bunu.
Baban mı binsin? Tamam o zaman. Bir soralım bakalım hangisine binebiliyormuşuz. Ona göre sen de bin, tamam mı anneciğim?
Baba sen büyüksün mü bineceksin yoksa yavruyu mu?
Büyük olana bineceğim.
Güneş Mila en küçüğüne binecekmiş babası. Baksana şurada bir tane yavru var ya. Ona binmek istiyormuş herhalde. Önce karnını doyursun da sonra binelim, olur mu Güneş Mila? Tamam o zaman.
Baba sobaya binmek ister misin?
Olur kızım, olur.
Beyaza mı binsin baban da?
Şuraya.
İstersen siyaha bineriz. Fark etmez. Hepsi çok şirin Güneş Mila.
Baba şurada kapı var bir.
Evet, o kapıdan gireriz şimdi. Bak orada arkadaşlar biniyor şimdi. Biz de sıramızı bekleyelim, sonra da biz binelim, olur mu anneciğim?
Baba bak.
Hepsi çok şirin bak. Onlar, orada da kocamanlar var bak. Onlar da yemek yiyor Güneş Mila.
Evet.
Hepsi çok güzel.
Sonra baban da biner onlara.
Olur anneciğim, sırayla binersiniz babayla. Bu at çiftliği harika bir yer.
Orada kuşlar var mıdır anne?
Efendim anneciğim?
Orada kuşlar var mıdır?
Kuşlar mı?
Hı hı.
Kuşlar da olabilir. Önce atlara binelim, ondan sonra gezeriz yine burayı, tamam mı?
Olur.
Orada at çiftliğinin girişinde bir tane park var. Oraya da gideriz beraber. Ne dersin?
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Bak kardeş biniyor anneciğim, bak bak bak. Gel bakalım birazcık. Ama o kocaman ata binmiş Güneş Mila. Bekleyelim de sıramızı, ondan sonra da sen bin, olur mu?
Yok, ben buraya binmeyeceğim. Şu ata bineceğim.
Aa, Güneş Mila onu sevdi. Evet. Tamam, konuşuruz, abiye sorarız ona binebiliyor muyuz diye, tamam mı anneciğim?
Büyük ata beraber binelim mi Güneş Mila?
İstiyorsan evet, babayla büyük ata da binebilirsin, doğru.
Olur.
Nasıl istersen. İstersen o yavru ata tek başına binersin. İstersen bu kardeşin bindiği ata babayla da binebilirsin. Nasıl istersen. Olur mu? <laughs> Güneş Mila küçük bir at buldu kendine. Şimdi geziyor atla. Keyifli görünüyor. Güneş Mila, eğlenceli mi anneciğim? Çok şirin bir at bulduk Güneş Mila için. Tam kendine göre. Güneş Mila geliyor. Aa, burada da çok sevimli bir at var bakın.
Şöyle ben de size atları göstereyim arkadaşlar. Baksanıza hepsi ne kadar da sevimli. Çok da asil görünüyorlar. Bak minik bir arkadaş kocaman ata binmiş. Çok güzel bir çiftlik burası. Merhaba minik at. Nasılsın? <laughs> Aslında Güneş Mila buna binmek istemişti ama bunun üzerine binemiyorlarmış. Çünkü çok küçük. Kıyamıyorlar. Güneş Mila geliyor. Aferin kızıma. <laughs> Evet, 3. turdan sonra ellerini bırakmayı öğrendik. Keyifli bir yolculukta. Güneş Mila son turunu da atıyor.
Ada nasıl gidiyor?
Hoş geldin anneciğim.
Zevkli mi?